Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege Oyunda. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Egehan Tokmak, bugün sizlerle birlikte söz oyununu nasıl bir şey? Söz oyunu çıkmış, yani söz filminin oyunu çıkmış, onu oynuyoruz. Ben bir kez oynadım. Oyunda Yavuz Karasu olarak şey yapıyoruz. Gerçekten çok güzel. Yani her kim yaptıysa gerçekten çok güzel. Ama bir dakika, şurada bugün bizim boks hakkımız.
Gerçekten.
Boks hakkımız. Burada boks da yapıyor Yavuz. Arkadaşlar burada da Sanalika var. Gören görmüştür. Yani Sanalika. Vur Yavuz. Ver Yavuz. Ver ya. <gasps> 3 tane şey kazandık. Bizim arkadaşlar özel harekat kazandı. Yavuz yumruklu orada. Bana bakma Yavuz. Oyun gerçekten güzel ama suratları. Bu kimdi ya? Bu kimdi? Neyse hadi gidelim. Aa, şeyle gidiyorduk. Ya adı neydi? Adı neydi? Aşık değildi bu. Yok, aşık değildi. Her neyse. Burasıymış. Atlayalım şu an. Ne diyor? Bilgi bu diyor. Pezevenkler ateşe hemen. Şurada nineler. Gel. Bir dakika ya, devam devam abi. Lan. Bir dakika, bizim adamı almadık. Dur, adam alacaklar. Bak abi buradalar.
Saat tam
Bence bu sanayi karışık şu an bence sanayi çok kötü.
4 4 kaç eder?
Arabanın yanına geldiniz mi zaten bitiyor.
44 eder.
Evet. Selam ver. La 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 la. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Ha bak şimdi bak bizim dayı. Bu komutan mıydı? Bakayım şuna bir. Hafız aynen Hafız. Yavuz. Yavuz'a da bakalım. Yavuz. Yavuz. Komutan. Komutan. Yani bunu bilmeyen yoktu gerçekten. Ya, oyun gerçekten güzel. Lay lay la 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 lay. La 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 lay lay. Lay. Sırtındaki sepeti. Bu silahlar gerçekten 8. seviye. Biz kaçıncı seviyeyiz? Neyse hafız hadi gidiyoruz hafız. Üç eder mı? Haydi göreve. Ateş. Orada. Abi Keşanlı'yı çok merak ettim. Keşanlı nerede acaba? Ateş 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 ateş. Ateş edeyim. Kaçma lan, kaçma. Kaçmıyor zaten bunlar. Bu teyzeler kaçıyor. Zaten yumruklarıyla dalıyor ama. Her yer ketçap oldu. Aha, aha bomba. Aha vallahi bomba kazandı. Ay bomba. Sonradan fark ettim. Lan vur. Lan bir şey. Bak bunlara bak, bunlara bak, bunlara bak.
Vurma lan. Bitiş neresi? Burası mı? Burayı göster. Oyunun bitiş noktası yok yalnız. Ha, madalya var bak. Ben şimdi de geri gönderiyor. Bak abi çok saçma. Arkadaşlar ben bir videomda yorumlarda yazmıştım. Günde 2 video gelecek diye. Bu birinci videomuz. İkinci videomuzda da şey gelecek. Minecraft. Söylemiştim. Burayı gösteriyor. Burasını gösteriyor. Burada ne var ki? Tamam. O yüzden bizi buraya göndermişler. Ha, araba geldi, araba geldi.
Lay lay. Evet, şarkımız yine gelecek. Hadi koşuyoruz. Daha doğrusu hafız. Hadi. Lay. Yavuz gelmedi oraya. Yavuz orada kaldı. Lay lay la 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 lay. Çaylak kazandık. Oley çaylak, çaylak nerede? Çaylak. Kahve çarpsı, az kahve çarpsı. Çaylak, çaylağı geliştiremem abi ben. Çaylak, çaylak. Geliştir. 4 mü? Yer git lan. Abi çaylağı ben çok seviyorum ama. Neyse çaylaklarla savaşalım, videoyu bitireceğim. Keşanlı ne zaman gelecek onu çok merak ediyorum. Keşanlı ya. Çünkü çok seviyorum. Neyse hadi gidelim Yavuz. 4'teyiz. Evet, 4'e gidelim. Ne çabuk hazırlandınız be. Dik şık şık. Adamın tam kafasını indim abi. Çaktırma çaktırma. Şok şok. Mutlaka. Çaylak olsun. Çaylağın olsun. Çaylağı çok seviyorum ya. Çaktırma. Şok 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 şok. Bak gördü pezevenk. Komutan. Tamam. O kadar uzaktan ateş ediyorum ki adamı işlemiyor. Aa, Mustafa Bey. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı abi? Bu mu kulesi? Al, al sana. Patlattık.
Bu mu? Ha, verici kulesini. Hangisi açık? Evet, son bir atış. Verici kulesini yok et.
Naz!
Efendim?
Kapıyı aç bakayım.
Neden?
Evet.
Burayı, burayı.
Geldik. Bu sefer de helikopter oluyormuş. Aa, hafız ölmüş.
Geldim anam, geldim.
Kaşkar.
Efendim?
Kaşkar.
Efendim?
Şeyi aç bana, suyu.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Ne yapıyorsun be Ege?
İzlediğiniz için teşekkürler. Aa, avcı. <gasps> Abi ne kazandık lan öyle. Avcı. Hafızmış lan. Ha, avcı burada.
Ege'ye bak, yatağın üstünde yuvarlanıyor. Şşş. Kalk içeri. Kalk İbni.
Çaylak, avcı, komutan, hafız. Abi silahı gördün mü? Pahalıymış be.
Tamam, bitti.
Yavuz'un şu silahı alırdım da neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın. İyi seyirler.